Ay abla olanları duydunuz mu?
Ne olmuş ki?
Ya sen bilmiyor musun? Ziya Hoca'nın nişanlısı Zehra'yı kaçırmışlar.
Aman Allah'ım. Aa, nasıl? Kim kaçırmış? Ah, Neşe'de niye söylemiyorsun? Olanlar doğru mu?
Doğru. Zehra'yı kaçırdılar. Ünsal Bey arıyor ama hala bulamadı.
Ay, hay Allah, sen Zehra'yı koru ya Rabbi.
Dünden belliydi ama meğer telaş hocanın bundanmış.
Vay vay vay. Lan boşa geldik buraya kadar, haber çoktan yayılmış zaten ya. İyi, güzel. <laughs>
Ziya Hoca'yı göreniniz oldu mu? Sabahtan beri ortada yok. Başına bir iş gelmiş olmasın?
Sorma Halil Efendi. Hocamızın sözlüsünü kaçırmışlar.
Nasıl? Kim kaçırmış?
Kimin kaçırdığını bilmiyoruz. Polis arıyor. Ama dua edin ki bir an önce bulsunlar.
Ya hoca da bu mahalleye geldiğinden beri başına gelmeyen kalmadı.
Zehra yüzünden.
Ey cemaati Müslümin, muhterem Ziya hocamızın sözlüsü Zehra Hanım dün akşam saatlerinde...
Ölmüş mü?
Allah korusun Erol amca.
Pek de gençti. Hocamızın hali Arap'tır şimdi.
Öyle demek istemedim ey cemaat. Allah gecinden versin. Amin. Dün akşam saatlerinde kaçırılmış.
Kim kaçırmış?
Yani şimdi bizim hoca tek başına sözlüsünü mü arıyor?
Demek o yüzden gelemedi hocam. Vah Zehra Hanım vah!
Ey cemaat, hocamızın bu zor gününde yanında olmamız gerekir. Ama elimizden dua etmekten başka bir şey gelmez. Doğru. Lütfen dağılmadan muhterem hocamızın sözlüsü Zehra Hanım için dua edelim arkadaşlar.
Çok doğru. Edelim babacığım.